Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Türkiye'nin Best Model e, Türkiye yarışmasında jüri üyesi Gökberk Demirci oldu ve Gökberk Demirci'ye destek için Özge Yağız da bulundu. iki bin yirmi ikinin e, Best Model Türkiye'nin e, o, Best Model Türkiye'nin e, yarışmasının manikeni oldu ve manikenler arasında birçok ünlü isimler de vardı ve jüri üyesi ise Gökberk Demirci'ydi. Gökberk Demirci'ye destek amaçlı Özge Yağız da bulunuyordu. Sizler için de yepyeni ikilinin fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin yeni imajı da gözlerden kaçmadı. Çok güzel, kendine yakışan bir imaj seçmiş. Yepyeni karelerde, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Ee, tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Sizler için Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yepyeni e, karelerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın verdiği röportajdan e, haber duymak istiyorsanız da kanalımın sonraki videomu izleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.